Merhaba sevgili teraziler. İşlerinizle ilgili ertelenmiş bazı eski konuları çözüme kavuşturup bunların yükünden kurtulabileceğiniz bir gündesiniz. Yaratıcılığınız ve hayal gücünüzü kullanarak sorunları aşacak yöntemleri kolaylıkla bulabilirsiniz. Bugün on bir Ağustos iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay, duygusal hassasiyetimizi ve güvenlik ihtiyacımızı arttırabilir. Ailemiz ve ebeveynlerimizle ilgili konular öne çıkabilir. Ay-Neptün üçgen açısı sabah saatlerinde sezgilerimizi de güçlendirecektir. İç sesimizi dinlersek yol gösterici olabilir. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Oğlak burcundaki Plüton'la karşıt açı yapacak. Duygusal olarak gergin ve huzursuz olabiliriz. Otorite kavramlarından ve güçlü kimselerden baskı görmemiz mümkün. Aşırı tutkulu ve hırslı tavırlardan uzak durmalıyız. Jüpiter bugün Aslan burcundan ayrılarak Başak burcuna geçecek. Jüpiter dokuz Eylül iki bin on altıya kadar Başak burcunda kalacak. Bu dönemde iş, çalışma, hizmet, eğitim, sağlık, hijyen konularında daha verimli bir dönemde olabiliriz. Toprak grubu Başak, Oğlak ve Boğa burçları için bir yıl boyunca Jüpiter'in şans ve bereketi daha fazla olabilir.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz